Merhabalar, ben Ayşegül AYHAN, UNİQUS Sağlık Grubu Genel Müdür Yardımcısıyım. UNİQUS 2022 Eylül ayında bu yolculuğa çıktı. 5 yıldızlı otel servisimiz, VIP servisimiz ve tam teşekküllü hastane anlaşmalarımızla bizimle yola çıkan hastalarımıza VIP bir hizmet sunmaktayız. Bir sağlık turizm firmasıyız. Bu yolda özellikle İngiltere, Almanya ve Fransa gibi Batı Avrupa ülkeleri ve Doğu Avrupa ülkelerinden hasta getirmekteyiz ülkemize. Bu sayede de sağlık turizmi firması olarak sağlık turizmine katkıda bulunmaya çalışmaktayız. Fuarda bize gerçekten farklı pazarlar, hedef pazarlar kazandırdığı için gerçekten çok efektif olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle Orta Doğu, GCC ve MENA bölgelerinde hedeflediğimiz ülkelerde de farklı hasta gruplarına ulaşmamızı sağladı ve farklı işbirliktelikleri için farklı firmalarla, farklı ülkelerden farklı firmalarla yola çıkmamızı sağladığı için de gerçekten bizim için oldukça faydalı bir fuar oldu. Bir sonraki yılda çok yüksek ihtimalle bu fuarda tekrar biz de UNİQUS Health olarak yerimizi alacağız diyebilirim size.